Erbil <laughs> TikTok'ta canlı yayında bağlanan birisine bayağı okkalı bir küfür etti ve bir el hareketi yaptı. O da küfür sayılıyor zaten. O arkadaş niye onu takip ediyor, niye bağlanmış? Orası ayrı bir konu. Sonra resletçiler falan aralarında. Hadi geç onları. Fakat ben şuna hayret ediyorum. Mehmet Ali Erbil'in zaten esprileri belli, konuşmaları belli. Toplumun hala niye itibar ettiğini bence sorgulamak lazım. Yani tamam, bu mecrada var oldu ama geçen de katıldığı bir programda eşlerimi çok seviyordum. Hele bir eşim için ölüyordum ama öğleden sonra gidip onu aldatıyordum. Eğer böyle bir karakteri varsa, bu bir rahatsızlık, sürekli aldatma üzerinden gidiyorsa bir problem bu. Keşke gidip tedavi olsaydı, bunun sorununu çözseydi. Ama toplumun en çok ilgisini çeken dedikodu, şiddet, ve bu tip şeyler olduğu için toplum hala bunu kabul ediyor. Sorun burada. Eğitime geliyor sıra. Ben mesela bunları izlemiyorum. Ben haberlerini gördüğüm zaman yorumluyorum. Ama Mehmet Ali Erbil'in kendisinden çok onu hala izleyenlere, ben tekrar ediyorum, asla Mehmet Ali Erbil'in yaptığı doğru değildir ama o arkadaş ya ne işin var, niye bağlanıyorsun? Yani Mehmet Ali Erbil TikTok'ta ne olabilir? Yani ne anlatabilir? Faydalı bir şey ama var mı? Var. Yani bir alıcı kitle var, itibar eden bir kitle var. O sonra da Mehmet Ali Erbil küfrediyor. Bu adam zaten yani sinirlendiği zaman bunu yapabiliyor. Şimdi iş mahkemeye taşınacak. Bakalım ne olacak? Muhtemelen işte hakaret davası açılır falan filan. Da çözüm bu değil. Şimdi Mehmet Ali Erbil bu kadar rahatsızlık geçirdi. Kendi tabii ders ne kadar çıkarttı bilmiyorum ama toplum hiçbir ders çıkartmıyor. Bütün yaşananlardan, yani canlı yayında ne olursa olsun bir kişi bağlanmış ve sen Türkiye'ye mal olmuş bir insansın. Kalkıp da ona küfretmek, hakaret etmek, o el hareketini yapmak, o sana ne yapmış olursa olsun bir kere sana yakışmaz Mehmet Ali Erbil ama yaptı. Ve bu adamı hala bu haliyle takip ediyorsanız o zaman Mehmet Ali Erbil'e kimse bir laf söylemesin. Benim söyleme hakkım var, ben çünkü takip etmiyorum. Haberlerde gördüğüm zaman yorumluyorum söylediğim gibi. Şimdi aldatmayı bu kadar rahat anlatabilen, yani karımı aldatıyordum da bilmem ne, yani hep bunlarla gündeme gelen bir karaktere niye bağlanıyorsunuz? Niye binlerce kişi onu izliyor o anda? Niye ona canlı yayına bağlanıyorsunuz güzel kardeşim? Karşınızdaki <laughs> kişi işte alın size kontrol tutamıyor. Kontrol elinden gittikten sonra da sen şimdi git mahkemelere de sinirlerin bozulduğuna mı yanarsın, ona mı yanarsın? Ama asıl mesele Mehmet Ali Erbil'in üslubuna baktığınızda işte bu işte en şey yaptığı Çarkıfele'yi sunarken de onun esprileri böyle hep hani sınırda veya sınırın altına gidiyordu.
Öyle esprileri vardı. İlk çam devirmesi değil. Daha önce de çam devirmişti. Gibi gibi gibi. Ama işte bırakmıyorlar. Bakıyorsunuz magazin dünyasına. Oh işte o var o var, çocuğunu da koyuyor. Onu koyuyor, onu koyuyor, onu koyuyor. Yani netice itibariyle halkın talebi olmasa bunlar da arz olmayacak topluma. Ben tekrar ediyorum. Yani Mehmet Ali Erbil küfürler savurdu, manşetler atıyorlar. Kim şaşırır Mehmet Ali Erbil'in bu hareketi yaptığına? Ben şaşırmadım. Daha önceki devirdiği çamlar, işte daha önceki işte esprileri. Adam yani orada da kontrolü kaybedince tap noktasına çıkıyor. Ama bağlanmayın kardeşim ya. İzlemeyin. Zaten şu TikTok denen rezalet insanların hayatını mahvetti. Gerçekten mahvetti. Mahvetti. Yani evlisini bekarını öyle bir erozyona uğrattı ki o da zaten TikTok'a giriş videosu çok şeydi. Bana göre yani çok kötüydü. Yani zaten o TikTok'a giriş videosuyla Mehmet Ali Erbil'le yapabileceğin sohbeti anlayabiliyordun gibi. Ama bizim toplum olarak eğer karşılıkları olmasa varlık gösteremezler. İtibar edildiği için toplum olarak o yüzden bunlar ondan sonra bir canlı yayında küfür. Ha, bir tane sanatçı diyor ya, bu bana hiçbir şey olmaz. Evet doğru, bu ülkede her şey olabilirsin ama rezil olamazsın. Öyle bir maalesef durum var. Şimdi çocuklarınızı sosyal medyadan kontrollü uzak tutun. Sosyal medya artık var ama bu platformlarda çoluk çocuk giriyor, hep söylüyoruz ya. Siz fark etmeden çocuğunuza esir oluyorlar. Sonra karşınızda bu çocuk nasıl böyle oldu diyorsunuz kendi kendinize. O çocuk öyle durup dururken öyle olmuyor. Ya sizin eksikliğinizden ya da boşluğunuzdan, boşluk bulduğu yerde başka şeyler devreye giriyor. Şimdi Mehmet Ali Erbil'in ettiği küfürlerden çok ben hala Mehmet Ali Erbil'in yani zorla konuşarak ve zoraki böyle vasat espriler yaparak, öyle işte bu tip espriler yaparak, çizgi dışı espriler yaparak hala toplum nazarında izlenmesine hayret ediyorum. Eğer toplum izlemezse orada iyileşme olacak demektir. TikTok'a bakın, TikTok'taki kitleleri eğitmediğimiz sürece kardeşim biz gelişimde ileri doğru çok fazla gidemeyiz. Evet, Mehmet Ali Erbil'in küfürlerini bir kenara koyuyorum. <laughs> Tekrar ediyorum. Onu izleyenler, ben vallahi size hayret ediyorum. Evet efendim, bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Sosyal medya iyidir, iyidir ama doğru şeyler izlediğiniz zaman iyidir. Çocuklarınız çok önemli. Çocuklarınızı sosyal medyadan kontrollü uzak tutun. İzlediklerini de mutlaka kontrol edin efendim.